Merhaba arkadaşlar, ben Panda gibi bugün arkadaşlar ve Granny modlarında farklı bir şey oynuyoruz. TV Team diye bir isimli mod. Bakalım nasıl bir modmuş. Easy'de oynayalım. Low Height kalsın. Müzik de kalsın. Başlayalım. 3 tane eşya bulmamız gerekiyormuş galiba. Başlayalım bakalım. Nasıl bir mod yapmışlar. Evet. Başlıyoruz. Evet, başladık. Biz çatıda canlandık böyle. Nereye? Aa, levye. Nasıl ne ha? Kilitli. Nereye gideceğiz? Bu at. Drop at. Kapının anahtarını ben nereden bulayım? Şuraları mı kıracağız lan? Buradan geçemiyoruz. Anahtar lazım. Heh, şurayı kıracağım. Allah. Düştük. Yine düştük ya. Bakalım. Burada bardak var. Burada TNT var dayı. Alalım. Allah. Allah.
Allah. Şuradan kaçacağız. Allah, yakaladılar. Kapı kilitli. Geliyor geliyor. Geliyor. Üst kata çıkalım. Allah sıkı Allah. Sıkıştık. Sıkıştık. Üst kattan da bunun geleceği tuttu ya. Öldük yine. Öldük. Onu bulduk. Evet. Ya ben buradan nasıl atlayayım? Ya yine geliyor ya. Şuradan yanıtı vereyim. Ya abim. Bu ne zor oyunmuş. Evet, sıkıştırdılar. Sıkıştırdılar. Bizi hapishaneye attılar. Oğlum bu nasıl patlama lan? Niye canım gitti ya? Hı. Bu sefer düzeceğini bildim. Üst kata. Gidelim. Diyeceğim de gidemiyorum ki. Hapishane yapmışlar burayı.
Çıkış yolu da yok ki. Heh, burada. Ya. Olmuyor. Ses verelim. Olamaz. Lazer var. Kaldık. Kardeşim kafana vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Lazer. Hemen. Öldük bu arada. Yaşamamız bayağı zor. Bu nasıl iş ya? Bu sefer nereye atmışlar be? Ha, şurada bir şey çıktı. Dynamite. Yine Dynamite'ı kullanacağız galiba. Gidecek yerim yok. Öldüm lan. Daha öldüm. Angal yapıyor. O da şey. Game over. O da anlamadım. Son kez bir şeye bakıp bitirelim videoyu. Anlamadım. Sen şeyi bul dedi, bulamıyor. Yani mod bayağı saçma. Evet. Oyunu yükleyiz. Son kez oynayalım ve bitirelim videoyu. Canlandık. Yine levye olması gerek. Şurayı kırıyoruz. Şuradan giriyoruz. Allah ya, bir yanım gitti. Abi ne saçma bir mod ya.
Ben hayat... Evet, burada kaldık. Kaldık. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Anahtar da yok. Bir şey de yok. Kaldık. Uf, bu ne zor bir mod. Allah aşkına çıldırtmayın ama. Ne zor bir mod. Bir dakika, şurada bir şey var. Burada 21 24 yazıyor. Ama yazacak bir yer yok. Ben anahtarı alayım canımın içi. Ne yapıyor? Elektriği bana geçirdi. Öldüm. Maalesef. Hep öldüm. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu modu indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. O zaman videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Abone olup like atarsanız da sevinirim.